Saygıdeğer izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlerle kiracı nasıl tahliye edilir bu konuya ilişkin bir video paylaşacağız. Gene izleyicilerimizin bu yönde bir talebi vardı. Uygulamaya ilişkin olarak bir video paylaşmak istiyoruz tabii. Kiracı nasıl tahliye edilir? Bu uzun bir konu. Biz bu videomuzda bazı hususlara ilişkin, tahliye sebeplerine ilişkin bir video paylaşacağız. Devam eden videomuzda da diğer hususlara ilişkin video paylaşacağız. Çünkü uzun bir konu. Şimdi öncelikle bir kira sözleşmesi olması gerekiyor. Kiracı ve kiralayan arasında bir kira sözleşmesi olması gerekiyor. Bu kira sözleşmesi de bir çatılı bir iş yeri veya konut olması gerekiyor. Mesela bir çadırla, barakayla ilgili konut kirası veya iş yeri kira sözleşmesi yapılamaz. Üstü kapalı çatılı iş yeri veya konut olması gerekiyor. Buna da vurgu yapmakta fayda var. Kira sözleşmesi olması gerekiyor demiştik. Bu kira sözleşmesi belirli süreli veya belirsiz süreli olabilir. Yani yazılıysa belli bir 1 yıl, 2 yıl, 5 yıl, 10 yıl. Eğer belirsizse ortada sözlü de yapılabilir kira sözleşmesi. Belli bir süre öngörmeden de kira sözleşmesi yapılabilir. Şimdi en can alıcı nokta şu. Kiracı konutu kira sözleşmesinin bitiminden önce 15 gün içerisinde ihtarname göndererek kiraya verene kira sözleşmesini sona erdirebilir kiracı. Ancak kiraya veren, yani mal sahibi kiracıyı kira sözleşmesi bitti diye konuttan veya iş yerinden çıkaramaz. Yani ben bir yıl sözleşme yaptım, bir yıl doldu, 15 gün önce ihtar çekeyim, kiracıyı çıkarayım, bunu kanun kabul etmiyor. Kanunumuz Borçlar Kanunu. Eskiden 6570 sayılı gayrimenkul kiralar hakkında kanundu. Şimdi Borçlar Kanunu'na bütün konular geldi. Bir dağınıklık da giderildi. Kiracıyı koruyan bir kanun. Yani kiracının hakları çok fazla. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Kira sözleşmesi sona erecek ve bunun yanında kanunun öngördüğü çeşitli sebepler olacak ki bu sebeplerle kiracı konuttan veya iş yerinden tahliye edilebilsin. Bunlar nelerdir? Kiracıyı çıkarma sebepleri olarak kanunda öngörülen Türk Borçlar Kanunu'ndaki genel hükümlerde kiracıyı koruyan hükümler ve bunlar tahliye gerekçeleri kanunda sayılmıştır. Bunlar varsa eğer kiracıyı evden çıkarmak veya iş yerinden çıkarmak için 15 gün önce ihtar çekmek suretiyle veya belli kanunda öngörülen sürelerle, sebeplerle sınırlı ayrı ayrı şimdi değineceğiz. Kiracı tahliye edilebilir. Bunlardan birincisi kirayı ödemeyen kiracının tahliyesi. Kiracı eğer kiranızı ödemiyorsa veya geciktiriyorsa siz kiracıyı çıkarmak isteyebilirsiniz. Bu en doğal hakkınızdır. Ama bu hususta çeşitli usulü düzenlemeler yapmıştır kanun. Bunlara uymak zorundasınız. Mesela ne yapmanız gerekiyor? Kiracıya mutlaka ihtarname göndermeniz gerekiyor. Yani kira 15'inde ödenecekse 16'sında noter marifetiyle veya telgrafla veya iadeli taahhütlü postayla, ispat açısından noter çok önemli.
Kiracıya kirasını ödemesi yönünde ihtarname göndermeniz gerekiyor ve ödeme süresi olarak da 30 gün olarak yazmanız gerekiyor bu ihtarnameye. Bu şekil çok önemli çünkü çok insan bu sebeple davayı açtığı tahliye davasını kaybetmektedir. Bir ay yazarsanız davanız reddedilir. 30 günü mutlaka buna yazmanız gerekiyor. Çünkü Şubat ayı 28 gün çekmektedir. Bazı aylar 31 gün çekmektedir. 30 günü mutlaka yazmanız gerekiyor. Yani kiracıya 30 gün içerisinde kiramı, şu ayın kirasını, Mart ayını, Nisan ayını belirtmek zorundasınız. Şu kadar miktardaki kirayı ödemezsen seni tahliye edeceğim diye ihtarname göndermeniz gerekiyor. Eğer kiracı bir dönemde, bir kira döneminde, bir yıllık dönemde bir farklı ayları, 2 ay mesela Şubat, Mart, Ocak, Nisan veya Ocak, Şubat fark etmez, devam etmesi gerekmiyor. Farklı aylara ilişkin kiralarını ödememesi sebebiyle iki tane haklı ihtar gönderirseniz bu tahliye sebebidir. Bir tane gönderirseniz kiracıyı tahliye edemezsiniz. Bu ihtarnameyi şöyle yapabilirsiniz. En kolayı ilamsız icra ile yapabilirsiniz. İlamsız icra ile ilişkin ödeme emri gönderirsiniz. Bu da haklı ihtardır. İki tane gönderdiğiniz zaman iki tane haklı ihtardır. Hem alacağınızı alınmaya çalışırsınız. Onu güvence altına almaya çalışırsınız kiracınızdan. Hem de kiracınızı tahliye edebilirsiniz. Bu gene ödeme emri bu kiracıya, borçlu kiracıya eline ulaştığı tarihten itibaren kiracı 7 gün içerisinde buna itiraz etmez veya 30 gün içerisinde bu ödemeyi yapmazsa gene kiracıyı bu sebeple tahliye edebilirsiniz. İkinci sebep, yazılı bir tahliye taahhütnamesi olması gerekiyor. Emlakçılarda çok sık görmüşsünüzdür. Sizin önünüze kiracıysanız bir tahliye taahhütnamesi konulur. Kira kontratından ayrı. Orada işte belirli dönem bitiminde kirayı tahliye edeceğinize yönelik taahhütte bulunursunuz. Bunun adı tahliye taahhütnamesidir. Eğer kiracı kira kontratının yapıldığı tarihle tahliye taahhütnamesinin yaptığı tarihi aynı tarih olarak yazarsa bunu Yargıtay kabul etmemektedir. Yani kiracı zor durumda olduğundan dolayı size bir tahliye taahhütnamesi vermiş gibi olmayacak. Yani kira kontratını eğer bu ayın 15'inde yaptıysanız kiracı size bir ay sonra gelecek ayın 15'inde veya devam eden aylarda bir tahliye taahhütnamesi vermesi gerekmektedir. Bu da çok önemlidir. Tahliye taahhütnamesinin mutlaka yazılı olması gerekmektedir. Kiracı tarafından bizzat veya temsilcisi tarafından verilmiş olması gerekmektedir. Belirli bir tarihin yazılması gerekmektedir. Şu tarihte tahliye edeceğim diye. Tahliye taahhüdünün imza tarihiyle biraz önce bahsettiğim kira sözleşmesinin imza tarihinde farklı olması gerekmektedir. Bu hususlar varsa bu iki husus kiracınızı tahliye edebilirsiniz. Devam eden videomuzda da Haklı sebepten iki tane ihtara dayalı husustan bahsettik. Kiracının diğer hususlarla konuttan veya iş yerinden tahliyesine ilişkin video paylaşacağız. Eğer mesela Türk Borçlar Kanunu 352'nin 3. fıkrasına göre kiracının, yani şahsınızın veya beraber yaşadığı eşinin konuta veya iş yerine ihtiyaç duyması halinde tahliye ve devam eden tahliye sebepleri var. Bunları da devam eden videomuzda sizlerle paylaşacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.